Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Hisarcık Kapı'dayız. Keven üst teleferiğindeyiz. Nereye gideceğiz? Arkadaşlar boardumuzla birlikteyiz. İkimiziz. Ben ve boardum. Başka kimse yok. Elbette ki Yüce Allah her zaman yanımızda. Arkadaşlar Develi Kapı'ya gideceğiz. Oradan bir Kültepe yapacağız. Kafamıza göre takılıyoruz. Bugün yalnızım dediğim gibi free takılıyoruz dostlar. Hadi devam edelim. Tekir bölgesine geldik. Arkamız Tekir ve Kültepe Zümrüt Tesisi. Hava ve pistler gayet güzel. Hadi devam edelim arkadaşlar. Derenin içine de geldik. Derenin içine. Derenin içi de gayet dolmuş vaziyette arkadaşlar.
Evet, Kültepe gözüktü. Kültepe tesisi, Develi tesisi hemen karşımızda arkadaşlar. Evet, sezon sonu olması nedeniyle neredeyse pistlerde kimse yok. Dolayısıyla da sakin bir kayak günü geçiriyorum diyebilirim. Sabahtan Taha'yla Hasan vardı. Şimdi onlardan da ayrıldım. Artık dediğim gibi yalnız takılıyorum arkadaşlar. Evet. Rampadan geçeceğim. Ve Kültepe hem tesisine hem de şu anda pistindeyiz. Karın durumu gayet güzel. Devam edelim.